hastalığın sevimli yüzü. Ey şekvacı hasta. Senin hakkın şekva değil, şükürdür, sabırdır. Çünkü senin vücudun ve ağza ve cazatın senin mülkün değildir. Sen onları yapmamışsın, başka tezgahlardan satın almamışsın. Demek başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. 26. sözde denildiği gibi. Mesela gayet zengin, gayet mahir bir sanatkar, güzel sanatını, kıymettar servetini göstermek için miskin bir adama modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil bir saat çık zamanda murassa ve gayet sanatlı diktiği bir gömleği, bir hulleyi o fakire giydirir. Onun üstünde İşler ve vaziyetler verir. Harika enva sanatını göstermek için keser, değiştirir, uzaltır, kısaltır. Acaba şu ücretli miskin adam o zata dese, bana zahmet veriyorsun. Eğilip kalkmakla verdiğin vaziyetten bana sıkıntı veriyorsun. ''Beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun.'' Demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diye diyebilir mi? İşte aynen bu misal gibi Saniye Zülcelal sana ''Ey hasta, göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla murassa olarak giydirdiği cisim gömleğini, Esma-i Hüsna'sının nakışlarını göstermek için çok halat içinde seni çevirir.'' ve çok vaziyetlerde seni değiştirir. Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi, Şafi ismini de hastalığınla bil. Elemler, musibetler bir kısım esmasının ahkamını gösterdikleri için onlarda hikmetten lem alar ve rahmetten şualar ve şuat içinde çok güzellikler bulunuyor. Eğer perde açılsa, tevahuş ve nefret ettiğin hastalık perdesi arkasında sevimli, güzel manaları bulursun.